Sabah akşam dönüyor dünya, nerede o eski insanlar? Hakkın, hakikatin yolunda samimiydi eski insanlar. Sözüm sözle biterdi her şey, aranmazdı başkaca bir şey. Lakin, lakin şimdi yok böyle bir şey. Onurluydu eski insanlar. Her şeyden önce gelirdi hak, İşlerini yaparlardı pak. Kula kulluk etmezlerdi bak, erdemliydi eski insanlar. Zorda kalana yardım boldu, iyiliğe karşılık çoktu. Nankörlüğe hoşgörü yoktu, şefkatliydi eski insanlar. Yalan dolan itibar görür oldu, dürüstlük yerlerde sürünür oldu. Kardeş kardeşe tuzak kurar oldu. Yitip gitti eski insanlar. Akbaşoğlu der ki hülasa, sabreden erer muradına. Çok üzülsek de bu duruma, uçup gitti eski insanlar. Uçup gitti eski insanlar.